Merhaba değerli Foreks ailesi üyeleri. Bugün videomuzda geçtiğimiz hafta ve bu hafta dünya ekonomisinde ve ülkemizde yaşanan önemli ekonomik gelişmeleri değerlendirmeye çalışacağım. İzninle ilk başta yurt dışı gelişmelerden başlarsak, burada geçen hafta ve bu hafta maalesef gündemimizdeki ana konulardan bir tanesi pandemide acaba ikinci dalga geldi mi korkusu. E, nitekim bazı eyaletlere baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nde, Teksas'ta e, vaka sayılarında yüzde beşlik bir artış söz konusu. E, bu gelişmeler e, her ne kadar ekonomik veriler iyi gelse de pandemi ilişkin e, kuşkular, e, ikinci dalga kuşkusu maalesef e, ekonomilerin üzerinde e, kara bulutların dağılmasını engelliyor. E, Mayıs ayında A B D'de yeni ev satışlarına baktığımızda yüzde on altı nokta altılık bir artış e, söz konusu. Yine benzer şekilde dayanıklı mal siparişleri Mayıs ayında yüzde on beş nokta sekiz artış gösterdi. Ve son dört haftadır S and P'de meydana gelen artışla beraber S and P o bu pandemiyle beraber yirmi Şubat yirmi üç Mart haftasında yaklaşık üçte birine denk gelen kayıpları telafi ederek iki bin yirminin başındaki seviyesine geri döndü. E, fakat burada videomuzun e, ilerleyen bölümlerinde e, değerlendirmeye çalışacağım. Hisse senetleriyle reel ekonomi arasındaki e, kopuş, yine hisse senetleriyle bizim risk off para birimleri dediğimiz, yani yatırımcılar tarafından güvenli varlık olarak görülen e, para birimleri arasında bir e, korelasyon, bir ilişki söz konusu ki bu yakından e, takip edilmesi gereken bir e, nokta olduğunu düşünüyorum. Ee, yine e, geçtiğimiz hafta e, özellikle Euro bölgesinden gelen e, ve İngiltere'den gelen P M I rakamları e, ikinci yarıda e, bir V şeklinde toparlanmaya işaret ediyor. Ama tabii burada e, pandemi ilişkin e, ikinci dalga e, korkusu olduğu gibi e, burada hala bir Brexit e, belirsizliği e, söz konusu. Yine e, bizim açımızdan önemli olan ki bugün açıklanan dış ticaret rakamlarında e, ihracatımızda yüzde kırk nokta dokuzluk bir azalış söz konusu. Türkiye'nin ihracatının yarısından fazlası Euro bölgesine ve en önemli ihraç pazarımız da Almanya. Buraya ilişkin İ F O iş aleminin e, güven endeksi geldi ve seksen altı nokta ikiye yükseldi. Yine Euro bölgesinde güven endekslerine baktığımızda Şubat'ta yüz üç seviyesindeydi. Bugün geldiği nokta yüzde yetmiş beş nokta yedi. E, dolayısıyla burada bir artış söz konusu. altmış beş nokta yedilerden e, bu seviyelere geldi. Yine geçtiğimiz hafta E C B'nin açıklamış olduğu e, önlemler e, paketi var. E, özellikle Euro bölgesi dışındaki ülkelerde bir e, swap anlaşması. E, bunlar e, önemliydi. E, yine geçtiğimiz hafta bizim Merkez Bankası'nın e, para politikası kurulu toplantısı söz konusuydu. Bu, burada piyasa beklentisi yirmi beş baz puanlık bir indirimdi. E, fakat Merkez Bankası burada politika faiz oranını sabit tutarak Türk lirası üzerinde önümüzdeki dönem artan volatiliteye karşı bir e, kalkan oluşturduğunu görüyoruz. E, burada e, Merkez Bankası'nın dikkat çektiği, enflasyon üzerinde dikkat çektiği iki unsur var. E, bunlardan ilki e, özellikle talep koşullarına bağlı olarak e, pandemideki pandeminin yaratmış olduğu talep koşullarındaki sıkılaşmaya bağlı olarak bu enflasyonu sınırlıyor. Ama e, maalesef artan birim maliyetler çekirdek enflasyon üzerinde bir risk oluşturuyor diyor. E, dolayısıyla bu Merkez Bankası açısından son derece önemli. Çünkü Merkez Bankası para politikasını yürütürken bizim manşet enflasyon dediğimiz enflasyona değil çekirdek enflasyona bakar ve Merkez Bankası para politikası araçlarıyla, örneğin faiz oranlarıyla buradaki e, enflasyonu, çekirdek enflasyonu etkiler. Yine bir diğer önemli e, risk unsuru olarak da her ne kadar e, dünyada pandemiye bağlı olarak emtia fiyatlarında bir artış görülse de gıda fiyatlarında meydana gelen e, artışın e, bir risk unsuru görüyor. Ve ikinci yarıdan itibaren enflasyonda e, düşüşün olacağını e, öngörüyor. E, tabii burada bu bizim açımızdan şöyle önemli. Özellikle son iki senedir enflasyon tahminlerini ara hedef olarak kullanan Merkez Bankamız açısından önümüzdeki dönemde e, faiz indirimleri konusunda da bir aslında sinyal e, veriyor. E, bunlar e, geçtiğimiz hafta e, yurt dışında ve yurt içinde e, yurt içinde e, karşımıza çıkan önemli gelişmeler. E, ben bugün size e, bugün yayınlanan Avrupa'nın en önemli, en prestijli araştırma e, kurumlarından, think tanklerinden, düşünce örgütlerinden e, bir tanesi olan Center of Economic Policy Research'ten çıkan bir e, çalışmayı e, sizlerle paylaşmak istiyorum. Çalışma şu açıdan e, son derece önemli. E, geçtiğimiz hafta ve bu hafta e, borsalarda meydana gelen yükselişler acaba e, yabancı basında e, şunun sorgulanmasına neden oldu. E, gerçekte borsalarla reel ekonomi arasında bir kopuş oldu mu? Yani e, baktığımızda tüketici güven endeksleri her ne kadar son iki ayda toparlanma emaresi gösterse de yüksek frekanslı veriler. E, ama e, işte Dünya Ticaret Örgütü'ne baktığımızda e, dünya ticaretinin yüzde on sekizlik bir azalma görüyor. I M F e, tekrar büyüme tahminlerini e, dünya için e, eksi yüzde dört nokta dokuza kadar e, çekti. E, yaklaşık yüz doksan ülkenin I M F resesyona gireceğini e, tahmin ediyor. Böyle bir ortamda peki borsalarda meydana gelen e, artış niye?
Şimdi yapılan çalışma çok ilginç. Üç tane e, temel sonucu var. İsterseniz onu size e, özetlemek isterim. Özellikle yirmi üç Şubat e, yirmi Mart e, arası dönemde e, borsalarda meydana gelen büyük çaplı kayıpta e, açıklanan e, vaka sayılarının ve pandeminin artış hızının e, borsalardaki satışın ana belirleyicisi olduğunu e, söylüyor çalışma. İkinci ilginç bulgu ise e, ülke spesifik e, özelliklerin e, özellikle de e, mali tarafta e, çok fazla alan atma, e, mali tarafta çok fazla alanı olmayan e, ve sağlık krizi yaşayan e, ülkelerde e, burada e, buradaki e, vaka sayılarına global e, piyasaların tepki vermediğini söylüyor. Yani şu anda baktığımızda işte e, pandeminin ana üssü haline gelen e, Brezilya'da, Latin Amerika ülkelerinde vaka sayılarındaki meydana gelen artışa dünya borsalarının tepki vermediği e, söyleniyor. Üçüncüsü ise e, borsaların e, açıklanan e, kovid on dokuz e, vakalarına e, yüksek derecede tepki verdiğini e, söylüyor. Dolayısıyla peki bu bizim açımızdan neden önemli? Eğer e, umarım ki yaşanmaz, pandemide ikinci e, dalga yaşanması halinde e, bu bunun iki tür e, etkisi olacak değerli izleyenler. Bunlardan ilki borsalarda hızlı bir e, düzeltme süreci göreceğiz. İkincisi de özellikle bizim risk off dediğimiz, yani e, dünya piyasalarında riskin, belirsizliğin arttığı dönemlerde güvenli varlık olarak görülen para birimlerine kaçışı tetikleyecek. Dolayısıyla biz bu para birimlerinde bir artış görebiliriz. Peki arasındaki ilişki nasıl? Ee, biz özellikle e, bu pandemiden önce e, izlenen genişleyici para ve maliye politikaları sonucunda dünyada nispeten ılımlı bir finansal piyasalarda ılımlı bir dönem geçirdik. Yani volatilitenin düşük olduğu. Orada e, şöyle bir yatırım e, stratejisi ortaya çıktı. Bizim risk pariti fonlar dediğimiz fonlar. E, bu fonların e, temel amacı volatilitenin düşük olduğu dönemlerde kaldıraçlarını arttırarak yatırım yapmalarıdır. Bunların yatırım stratejisi yüzde altmışa yüzde kırk, yani yüzde yüz risk pariti fonlar yüzde altmışa yüzde kırk, yüzde altmış düşük volatilitenin olduğu hazine bonosu devlet tahvilleri, yüzde kırkı ise e, volatilitenin nispe, nispeten yüksek olduğu sermaye piyasası aracı olan hisse senetleridir. E, dolayısıyla bunlar volatilitenin düşük olduğu, volatilitenin düşük olduğundan kastettiğimiz bizim S and P beş yüzün oynaklığını gösteren V I X'in yirminin altındaki değer global finansal piyasalarda oynaklığın düşük olduğu e, olarak adlandırılır. Yani bizim E, risk on mod dediğimiz, burada global anlamda risk iştahı artar. E, işte bu dönemlerde kaldıraçları arttırarak e, bunlar e, nispeten borsalarda da volatilitenin düşük olduğu dönemlerde hisse senetlerine yatırım yapıyorlar. Fakat burada şöyle bir sorun çıkıyor. Biz bunu yirmi Şubat yirmi üç Mart arası dönemde gördük. E, borsalardaki sert e, e, düşüşte. Volatilitenin arttığı dönemlerde bunlar e, borçlandıkları e, para karşılığında teminat e, veriyorlar. Dolayısıyla borsalarda sert düşüş olduğunda bunların teminatlarının değerinde bir azalma meydana geliyor. Ve e, bunlara borç veren, bu fonlara borç veren e, kurumlar bizim teminat tamamlama adını verdiğimiz, margin call adını verdiğimiz e, süreci devreye sokuyor. Yani e, diyor ki ben sana örneğin yüz lira borç vermiştim. Atıyorum karşılığında senden on lira teminat almıştım. Borsalarda meydana gelen hızlı düşüş nedeniyle bu on e, dolarlık on T L'lik teminat sekize düştü. Çabuk teminat tamamla. Dolayısıyla bu fonlar e, buradaki teminat açıklarını kapatabilmek için bu sefer e, ellerindeki e, varlıkları, hisse senetlerini, ona fire sale diyoruz. Yani yok pahasına o menkul kıymetin e, makroekonomik temeline, değerine bakmaksızın satmaya başlıyor. E, dolayısıyla bu da borsalarda e, volatiliteyi arttırıyor. Artan likidite ihtiyacı, artan nakit ihtiyacı, işte başta güvenli varlık olmak üzere A B D tahvillerine ve bizim risk off e, para birimleri dediğimiz güvenli liman olarak görülen e, para birimlerine e, bir anda hücumu beraberinde getiriyor ve biz bir anda e, o para birimlerinin değerlendiğini görüyoruz. Peki bu bizim açımızdan neden önemli Türkiye açısından? Şu açıdan önemli. Dünyada merkez bankalarının bankası olarak görülen Bank of International Settlements yaptığı bir e, çalışma bize şunu gösteriyor. Türkiye gibi ülkelere yönelik sermaye akımlarını belirleyen en önemli faktör eskiden V I X'ti, şimdi V I X değil, yani S and P beş yüzün oynaklığını gösteren V I X endeksi değil, dolar endeksi. Dolayısıyla dolar endeksi artmaya başladığında, yani finansal piyasalarda risk off moda geçtiğimizde, yani S and P beş yüzün oynaklığı arttığında, dolayısıyla Türkiye gibi ülkelerden sermaye çıkışı oluyor ve gelişmekte olan ülke para birimleri değer kaybediyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönem özellikle bizim yakından takip etmemiz gereken süreç pandemide ikinci dalga ve buna bağlı olarak dünya borsalarında ve e, risk off e, para birimlerinde meydana gelen olası e, kazançlar olarak e, söyleyebiliriz. Hepinize iyi günler.